Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler çok uzun zamandır ev turu videosu bekliyorsunuz. Fakat ben bu ev turu videosunu çekemiyorum. Şu anda da ev turu videosu çekmeyeceğim. Sizlere mutfak turu videosu çekmek için kameranın karşısına geçtim. Neden ev turu videosu çekmiyorum konusuna değinecek olursak, Aykut arkadaşlar düğünden çok kısa bir süre sonra Hollanda'ya gitti. Orada çalışıyor. Ben de kısa bir süre sonra yanına gideceğim. O yüzden evde yalnızdım ve videoyu benimle beraber çekebilecek bir kişi olmadığı için tek başıma çekmem çok zor olacaktı. Çekebilirdim fakat daha profesyonel bir şey çekmek istediğim için tek başıma olmayacaktı. Ben de o yüzden sizleri çok fazla bekletmek istemediğim için mutfak turu videosu çekmeye karar verdim. İzlemekten en keyif aldığım videolardan biriydi arkadaşlar. Çeyiz düzerken, işte mutfak dekorasyonu yaparken ilham aldığım konulardan biriydi. Düğün sürecimi, kınamı, çeyiz yerleştirmemi falan hiçbirini çekemedim. Çünkü gerçekten benim bunlara hiç vaktim olmadı. Daha sonra bir videoda arkadaşlar bu süreçlerde neler yaşadığıma dair sohbet adına bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi mutfak turu videosuna geçebiliriz. Öncelikle mutfağımda arkadaşlar söylemek istediğim, ben bu mutfağı Pinterest'ten aylarca yıllarca araştırmalar yaparak buldum. Benim mutfağım country tarzı bir mutfak arkadaşlar. Bu mutfağın aynısı Ikea'da da varmış. Fakat ben Ikea'da sonradan gördüm. Biliyorsunuz çeyiz videolarımı izlediyseniz çok sade, siyah, gri ve beyazdan oluşan bir tarzım olduğunu biliyorsunuzdur. Evimin zaten çoğu yeri de gri. Aynı şekilde de mutfağımda da bu rengi yansıttım. Eğer benim gibi sade bir tarzınız varsa bence benim mutfağımdan çok ilham alacağınızı düşünüyorum. Şimdi mutfak videosuna geçebiliriz. Mutfağımın genel görüntüsüyle başlayalım videoya. Dolabın yan taraf kapağı çok böyle boş kalmaması adına kara tahta yaptım. Bunu kendim yaptım. Instagram hesabımda da nasıl yaptım paylaştım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Mutfağın başlangıcında şöyle hemen bir küçük masamız var. 6 kişilik bir masa. Bankıyla masayı aynı tek fiyata aldım. Yanına da 3 tane Trendyol'dan sandalye ekledim. Bu sandalyeler tel sandalyeler, çok rahatsız arkadaşlar. Memnun değiliz. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Biz de değiştireceğiz kısa bir süre içerisinde. Masamızın hemen yanında petek ve peteğin yanında da bir tane meyve, soğan ve patates sepetim var. Bunu da İzmir'den bir züccaciyeciden aldım.
Patates soğan sepetimi 80 TL'ye almıştım. Hemen onun üzerindeki perdelerden bahsetmek istiyorum. Ben perdelerimi Koçtaş'tan aldım. Bambu bir perde. Yıkaması arkadaşlar banyoyu yere serip duru suyla yıkayabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşanmıyor. Tanesini 60 TL'ye, şu taraftakileri de 120 TL'ye almıştım. Gerçekten de çok memnunum. Bence tarzımı çok yansıttı. Koçtaş'ın kendi sitesinde de var arkadaşlar. Eğer Koçtaş yoksa bulunduğunuz ilde oradan da bakabilirsiniz. Mutfağımın hemen ilk kısmında şöyle uzun bir dolap. Biz bu mutfağı özel yaptırmıştık. O yüzden her şeyi kendi istediğim şekilde yaptırdım. Hemen dolabın içine bakalım. Dolabın üst kısmında Rakle'nin yaldızlı kadehlerim var. Altında Rakle'nin aynı şekilde meşrubat bardakları ve altında da şöyle bir çerezliğim, Nescafe bardağım ve şampanya bardağım var. Bu dolabı böyle değerlendirdim. Dolap kulplarım da şöyle gümüş. Hemen tezgahın ilk başlangıcından başlayabiliriz. Bir tane vazo koydum arkadaşlar. Yanına da kaşıklığımı koydum. Hemen bu kısmın üzerindeki dolapta kahvaltılıklarım var. Şöyle hemen göstereyim. <clears throat> Üst kısımda pasta tabaklarım, servis sunum tabaklarım var. Bir altında kahvaltı için kullandığım servislerim var ve kahvaltı takımım var. Yarısı makinede arkadaşlar, kirli. O yüzden böyle iki tane var şu an. Bu dolabın yan tarafını şöyle açık üçgen bir şekilde yaptırdık. Oraya daha sonra çiçeklerle süslemeyi düşünüyorum. Hemen bu dolabın altında bir yağdanlığım var arkadaşlar. Bu yağdanlığı Vipahmet'ten almıştım. Çeyiz videolarımda görebilirsiniz. Dolapların hemen yanında davlumbazım, ocağım ve fırınım var. Beyaz eşyalarımı Arçelik'ten tercih ettim. Hepsinden memnunum. Hemen davlumbazın altında şu duvarın boş kalmasından çok hoşlanmadığım için böyle bir süs yaptım. Bunu da kendim yaptım. Aynı şekilde Instagram hesabımda mevcut. Hemen yanında karabiber ve tuz değirmenliğim var. Bu da bambudan. Bir de elektrikli cam ocağım mevcut arkadaşlar. Ben bu cam ocaktan aşırı memnunum. Sadece cam ocağım Bosch markasının. Onu Arçelik'ten almadık. Cam ocaktan çok memnunum. Ayrı bir şekilde bir video çekmek istiyorum. Küçük ev aletlerim ve beyaz eşyalarım hakkında memnun muyum değil miyim bir videosu çekeceğim. O yüzden şu an çok bahsetmiyorum. Hemen altında fırınım var. Hemen şuradan geri başlayalım. İlk çekmecem tahmin edersiniz ki çatal, kaşık, bıçak, büyük bir çekmece, her şeyi içerisine alıyor. Burası günlük kullandığım çatal bıçaklarım. Aynı şekilde çay kaşıkları, kullanılan böyle Ikea'dan aldığım mutfak gereçleri. Bu şekilde ilk çekmece böyle. Arkada da kepçe setim falan var.
İkinci çekmecede aynı şekilde çatal kaşık olarak devam ediyor. Bunlar misafirlik arkadaşlar. Pasta servis bıçakları, salata servis şeyleri ve kahvaltıda kullandığım çatal, kaşık, bıçak, peynir kesme aletleri, çırpıcılar, tatlı için gerekli aletler. Altındaki çekmeceye hemen geçelim. Altındaki çekmece ıvır zıvır çekmecesi denebilir. Burada kek kalıplarım, rendem, günlük kullandığım işte un eleği, havan tarzında ürünlerim var. Pasta malzemelerim şurada. Burada da araç gereçler, gerekli huni, kek kalıbı falan. Bu çekmeceyi de böyle değerlendirdik. Hemen bu üçlü çekmecenin yanında dar uzun yana doğru çekilen bir çekmece var. Bu çekmeceyi baharatlarım için değerlendirdim. Burada günlük kullandığım klasik baharatlarım var arkadaşlar. Onun hemen altında tuzum ve şekerim. Hemen yanında da pasta yaparken kullanacağım ürünlerim de benim böyle ayrı bir kavanozda, cam kavanozda. Bu kısım bitirdik. Daha sonra fırının hemen altındaki dar bir çekmeceye geçelim. Takdir edersiniz ki herkes aynı şekilde kullanıyordur herhalde bu çekmeceyi. Bu çekmecemde tepsilerim var. İşte oklavam falan, bunları kullandım burada. Buranın hemen yanında lavabonun altında yani çöp kovam, turşularım, yağım, işte gerekli olan deterjanlar ve böyle de bir askı var arkadaşlar. Buraya da Tommy. Burayı da o şekilde değerlendirdim. Zaten burayı farklı bir şekilde değerlendirebilen varsa yorumlara bıraksın. Yani burası çok böyle kargaşık bir şekilde. Tommy oradan çıkar mısın annem? Heh. Bu şekilde iki Adana aldığım bir bulaşık yıkamak için alet var. Yanında da deterjanlığım var. Hemen aynı şekilde perdem. Şu üst dolaplar arkadaşlar boş. Yani burayı bir bütün oluşması adına yaptırdık. Ayrı ayrı, hani şurayı yaptırmasaydık eğer çok ayrı kalacaktı. O yüzden o tarafı öyle yaptık. Pek kullanılmıyor yukarıda kaldığı için. Hemen evyemin altındaki dolabın yanında bulaşık makinem var. Aynı şekilde yarı ankastre Arçelik'ten aldığım bir bulaşık makinesi. Ondan da çok memnunum. Şöyle köşe dolaba geçmeden önce şu taraftaki tezgahımı göstermek istiyorum. Tezgahın köşesine hamur yoğurma makinem ve çiçeklerimle süsledim. Yanında da bir peçetelik. Bu şekilde burayı da böyle bir köşe yaptım. Hemen üstündeki dolapta köşe dolap, kullanılması biraz zor olan bir dolap. Böyle aşağıya kupalarımı Makarna tabağım, işte ekmek sepetim falan var. Şöyle yağ sıçratmamak için de aletim, közmatiğim. Bu şekilde bu dolapta böyle. Bu dolabın hemen yanında 4 tane camlı dolabım var. Bu 4 camlı dolabın hepsi bardak. Şimdi tek tek bakalım. İlk dolabım kullandığım su bardaklarım. Aşağıdakiler her gün evde klasik kullanılan su bardaklarım. Şöyle bir tane 200 milimlikler var. 350, aynı şekilde 350 milimlikler. Şu takım Ikea'nın, şu Rakle'nin. Bunlar da klasik bardaklar. Üst kısımda da arkadaşlar Rakle'nin aynı şekilde siyah yemek takımlarım için aldığım kadehleri, meşrubat bardakları, su bardakları var. Ve yanında da Love'ın kahve bardakları var. Bu kısmı kapatabiliriz. Bu kısmın hemen altında devam edelim. Şöyle altında Ikea'dan aldığım kesme tahtam, çaycım var. Bu kısma bayılıyorum. Şuraya gelen ışık özellikle beni benden alıyor. Bu kısmın hemen üstünde diğer dolaba geçelim. Burada da kahve, çay ve pasta, tatlı sunum için kullandığım bardaklarım var. Bu şekilde 3 çeşit kahve bardağım, kadehim, çay takımlarım ve yukarıda da magnolia kasesi, aynı şekilde misafir için kullandığım Nescafe ve Türk kahveler için bir takım. Her şey çeyiz yerleştirirken yerleştirilenler gibi. Tek bir aşağıda biraz değişiklik yaptım. Onu da anlatacağım. Hemen burayı kapatalım. Dolaplar, aynalı dolaplar bittiğine göre hemen yanında iki kapaklı bir dolabım daha var. Görüyorsunuz ki yemek takımlarım var. Ben günlük misafirlik olarak ayırmamıştım. Her videomda da söylüyorum. Siyah takımlarım ve beyaz takımlarım var. Hangisini kullanmak istiyorsam onu kullanıyorum gün içerisinde. Ikea'dan aldım bu takımların hepsini. Böyle siyah, beyaz takımlarım. Aynı şekilde peçeteliği, tuzluk ve karabiberlikleriyle beraber. Bu kısım bittiğine göre hemen kahve köşeme geçebiliriz. Çaydanlığımın yanında çay, filtre kahve, Türk kahvesi kavanozlarım var. Bu kavanozlar ahşap, siyah. Şöyle arkadaşlar buralarında yazı yazıyordu. Hatırlarsınız ki çeyiz videomda demiştim. Burayı boyayacağım. Kara tahta boyasıyla burayı boyayıp üzerine istediğim şeyi yazabiliyorum. Silip farklı bir şey koyduğumda farklı bir şeyde de kullanabilirim. Hemen yanında kahve makinem var. Türk kahve makinem. Bu yan dolabı bu şekilde değerlendirdim. Aşağısına da şöyle Nescafe'lerimi koyduğum ve suyun içine atılan güllerimden sunum yaptım buraya. Şimdi şöyle burayı bitirdik. Hemen şöyle aşağıya geçelim. Burada böyle Uzun köşe bir dolap. Çok aşırı kullanışlı bir dolap değil. Herkesin evinde vardır muhakkak. Burayı ben şöyle içeri girebilecek miyim? Çelik tencerelerim, fritözüm, arkada düdüklüm var. Küçük ev aletlerimle doldurdum. Burada da sunum için kullandığım tahtalarım, waffle makinem var. Hemen aşağısında da plastiklerim, saklama kaplarım. Arkaya doğru aynı şekilde Madame Coco'nun plastikleri ve günlük kullandığım döküm tavalarım var, ızgaram var. Bu dolabı da bu şekilde değerlendirdim. Hemen bu dolabın yanındaki çekmeceye geçelim. Burada 4 tane çekmecem var. Ben buraların çekmece olmasını tercih ettim. Burada granit yemek takımlarım var arkadaşlar. Tencere takımlarım. Ben bunlardan aşırı memnunum. Bunun altında aynı şekilde tencerelerim devam ediyor. Çelik tencerelerim, günlük çelik tencerelerim, sahan takımım ve kapakları var arkadaşlar. Bunların hemen yanında şöyle kullandığım sufle kaselerim, magnolia sufle, aynı şekilde ne servis etmek istersem puding kaselerim, cips ve çerez kaselerim, aldığım aynı şekilde çerez kaselerim, bardak altlığım ve French press'im var. Bu çekmeceyi de böyle değerlendirdim. Altında şöyle her şeyin bulunduğu bir çekmece. Kesme tahtam, nihalelerim, süzgeçlerim, sunum için kullandığım tabaklar, derin tabaklarım, süzgecim, işte birkaç böyle eşyam. Aynı şekilde şunları da şöyle günlük kullandığım için hemen elimin altına koymak istedim. Bir de kaselerim burada bulunuyor bu çekmecede. Şimdi hemen buranın yanına geçelim. Burayı ben özel yaptırdım. Burası erzak çekmecesi. Önce şu aşağıdaki uzun dolabı açalım. 4 tane çekmecemiz var. En aşağıdan bakmaya başlayalım. Burada kavanozlarım var. Bunlar küçük kavanozlar. Yarım kilo alan kavanozlarım arkadaşlar. Bu şekilde burayı böyle yaptım. Hemen bir üstündeki çekmecem. Burada da 1 kilo alan kavanozlarım var. Şöyle şurada şeker, un ve saklama kabım var. Kroton ekmekler için kullanıyorum onu da. Şöyle hemen bir üstünde Aykut'un en sevdiği çekmece var. Gün içerisinde şöyle sürekli gelip bu çekmeceye bir iki kere, üç kere açılıyordur herhalde. Abur cubur çekmecem var. Burası biraz dağınık. Nasıl toplu kalıyor onu da hiç bilmiyorum. Hemen bir üstündeki çekmecede makarnalarım var arkadaşlar. Şöyle makarnalarım. Erzak çekmecesinin üzerinde bir dolap var. Bu dolapta da Şuradan yeşil çaylarım, işte pasta malzemelerim, arkada yarım kalan paketlerin kavanoza sığmayan şeyler, işte buzdolabı poşetlerim, folyolarım, kürdanım falan var. Yani burası daha çok ıvır zıvırın olduğu bir çekmece. Burada da mutfak önlüklerim, el bezlerim var. Onun arkasında da Amerikan servislerim var. Şöyle gözükecek mi? Amerikan servislerim var. Buzdolabım var mutfağımın bitiminde. Buzdolabım altta buzluk olan bir buzdolabı. Buzdolabından da çok memnunum. Hemen buzdolabının üzerinde bir tane daha çekmece var. Şöyle sandalyeye çıkacağım. Çekmece demeyeyim de kapaklı bir dolap. Burası çok karışık. Çaydanlığım, cezvelerim, işte güvecim falan var. Poşetlerimi de buraya koydum. Burayı da böyle sık kullanmadığım şeylerle değerlendirdim. O yüzden de dolu. Videonun sonuna gelirken hemen mutfak halımı da göstermek istiyorum. Jüt iplerle örülmüş bir mutfak halısı. Bunu da Trendyol'dan 250 TL'ye almıştım. 1.20'ye 80 santimde arkadaşlar. Bunu da linkini eğer soranlarınız olursa bırakabilirim. Mutfak videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım mutfağımı beğenmişsinizdir. Tek başıma çekmeye çalıştım. İnşallah her şeyi gösterebilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bütün videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz çan butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Herkesi çok çok öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.